Sıklığı ve yoğunluğu artmakta olan fiziksel ve psikolojik şiddetin kaynağı karşı taraf, müvekkil, hakim, savcı, kolluk, icra ve kalem personeli, resmi veya özel kurum çalışanları olabilmektedir. Şiddetin her türlüsü yıpratıcı sonuçlar doğurmaktadır. Şiddet için saydığımız unsurlar taciz niteliğindeki eylemlerde de karşımıza çıkmaktadır. Taciz sadece dışarıda değildir. Ofis içi örneklere de rastlanmaktadır. Sayının azlığı ya da çokluğunun önemi yoktur. Şiddetin ve tacizin bu kadar artmasının nedeni avukatın barosu tarafından yalnız bırakılması ve yalnız bırakıldığı algısının yerleşmesidir. Ne şekilde olursa olsun, kimden gelirse gelsin, avukata yönelik şiddete ve tacize karşı duracağız. Meslektaşlarımızın yanında olacağız, hukuki ve gerekirse psikolojik destek vereceğiz. Mobbing mağduru olan veya mesleki faaliyeti sırasında yaşadıkları sonucu doğrudan veya ikincil travma yaşayan meslektaşlarımıza da destek olacağız.